Tiranus'tan herkese merhabalar. Bugün sizinle zor bir konuyu konuşmak istiyorum. Hayal kırıklığı yaşadığınızda ne yapıyorsunuz? Kutsal kitapta bunun iyi bir örneği var. Hanna derin bir üzüntü içinde peygamberin yanına gitti. Ama Hanna kimdi? 1. Samuel'de hemen Hanna'ya bakalım. Hanna Elkana'nın eşiydi. Aynı zamanda Elkana'nın bir kuması daha vardı, yani bir eşi daha vardı. Ve ondan çocukları vardı. Oğulları, kızları vardı. Hanna'nın ise çocuğu olmuyordu. Hanna derin bir acı içindeydi. Peninna sürekli onunla alay ediyor, onu aşağılıyordu. Bu yıllar boyunca sürdü. Elkana ise gerçekten karısını seviyor, onu teselli ediyordu. Ve ona dedi ki yine ağladığı bir gün, Hanna, ben senin için 10 oğuldan daha değerli değil miyim? Hanna kocasını seviyordu ama çocuk istiyordu. Kocası tarafından anlaşılmıyordu. Kuması tarafından sürekli aşağılanıyordu. Ve sürekli sürekli bunlarla mücadele ediyordu. Ve nasıl mücadele etti biliyor musunuz? Üzüldü, acı çekti, sessiz kaldı, dua etti. En sonunda bir gün dayanamayacağı noktaya geldiğinde peygamberin önünde dua ediyordu. Tapınakta ve ağlıyordu. O kadar üzgündü ki dudakları kıpırdıyor ama hiç ses çıkmıyordu. Bu sırada da peygamber onun sarhoş olduğunu düşündü. Bu sefer de yanlış anlaşıldı ve sarhoşluğunu ne zaman bırakacaksın dedi peygamber ona. Ve Hanna durumunu açıkladı. Ne kadar üzgün olduğunu, ne kadar acı çektiğini peygambere söyledi. Peygamber de ona dedi ki git, dileğin gerçekleşecek. Bu hayal kırıklığı hikayesini anlayabiliyor musunuz? Hanna derin, derin bir hayal kırıklığı içerisindeydi. Çocuğu olmuyordu, kocası onu seviyor ama onu anlamıyordu. Sonunda dua etmeye gitti, peygamber yine anlamadı onu. Ama yine dua etmeye devam etti Hanna. O zaman Hanna'nın örneği aslında kutsal kitaptan bize çok iyi bir örnek teşkil ediyor. Derin bir hayal kırıklığı yaşadığımızda, yıllar boyunca dualarımız cevaplanmadığında ne yapacağız? Dua etmeye, Rabbin yüzünü aramaya, sessiz, saygılı bir itaatle ona bakmaya devam edeceğiz.